Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere bal kabağı yapımını anlatacağım. İsteğe göre anahtarlık yapabilirsiniz ya da sap kısmına çubuk tarçın konulduğunda hoş koku yayan bir dekor haline getirebilirsiniz. Benim şu anda elimde çubuk tarçınım olmadığı için bu şekilde sap yaptım. Tarife geçmeden önce size biraz boyutlarından bahsetmek istiyorum. Bu küçük olanda 12 zincir çektim. 10 tane tekli trabzan yaptım ve 10 sıra blue şeklinde ördüm. Bunda 17 zincir çektim. 15 tekli trabzan yaptım. Bunu da 15 sıra ördüm. Bunda 22 zincir çektim. 20 tekli trabzan yaptım ve 20 sıra ördüm. Blue şeklinde. Bunun aslında ipleri biraz daha şunlara göre ince bir ip. Fazla büyük olmadı. Aslında benim yaptığım bal kabaklarında mantık şöyle. Kaç tane zincir çekersem o kadar sıra ördüm. Şöyle göstereyim. Bu arada çektiğiniz zincir şuranın genişliğini belirliyor. Evet, tarifimize geçebiliriz artık. Evet, 22 zincir çekerek tarife başlıyorum. Benim kullandığım ip biraz kalın. Onun için 3 numara tığ ile örüyorum. 22 zincirimi çektim. Tığımın başına doladım. Şu 3. ilmekten şundan batıyorum ve bir tane tekli trabzan yapıyorum. Şöyle tekrar göstereyim. İkinciye battım. Üçünü birlikte çıkartıyorum. Başına doladım. Battım, çıktım. Hepsini birlikte çıkartıyorum. Bu benim tekli trabzanım oluyor. Çakma sık iğne de denilebiliyor. Sıramın sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Evet. Sıramın sonuna kadar geldim. Bu şekilde örerek. Yani 20 tane tekli trabzan yaptım. Sıramın sonundayım. 2 zincir çekiyorum ve dönüyorum.
Bülo şeklinde öreceğiz tüm sıraları artık. Şöyle başını doladım. Şöyle yakından göstereyim. Normalde şöyle ikisine birlikte batılır. Ama bülo örerken arka kısmına batıyoruz ve ikisini birlikte çıkartıyoruz. Bize bakan kısım değil de karşıya bakan kısımdan alıyoruz. Şöyle bir V şekli var. Şu arkadakine batıyoruz ve tekli trabzan yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Artık tüm sıraları bu şekilde öreceğiz. 20 sıra boyunca bu şekilde örerek devam edeceğiz. Şöyle göstereyim nasıl olduğunu. Şöyle normalde ikisine batılır böyle. Ama bülo örerken şu arka kısmına batırıyoruz. Şu arka gözlerden çalışıyoruz hep. Evet, ikinci sıramın da sonuna geldim. Şöyle göstereyim. Her sonlarda iki tane zincir çekiyorum ve geri dönüş yapıyorum. Üçüncü sıradayım şu anda. Yine bülo şeklinde örüyorum. Aslında mantığı tamamen şöyle. Dönüşlerde iki zincir çekerek yukarı çıkıyoruz ve sıra boyunca bülo şeklinde örüyoruz. İlmeğin arka kısmından örüyoruz. Örgümüzün mantığı bu şekilde. Böyle sıra sonuna kadar devam ediyorum. Aynı şekilde 20 sıra boyunca tekrarlayacağım. Dekor amaçlı kullanmak istiyorsanız daha kalın bir iplikle örebilirsiniz. Normal anahtarlık boyutunda yapmak istiyorsanız şu şekilde 10'a 10 bir şey örünce daha tatlı durabilir. İsterseniz bunun altında bir tane toka aparatı da takıp toka yerine de kullanabilirsiniz. Artık nasıl kullanmak sizin hayal gücünüze bağlı bir şey. Evet arkadaşlar, ben 20 sıra ördüm. Son olarak da bir tane zincir çektim. Ve şöyle ikiye katlıyorum.
Şöyle göstereyim. Burada bitirdim. Çeviriyorum ve ikiye katlıyorum. Şimdi burada sık iğne yaparak birleştireceğim. Ama şöyle bir püf noktası var. Burayı filo şeklinde öreceğim. Yani bu sefer sık iğnelerin kendimize bakan, yani bize bakan kısmından alacağım. Yani şuralardan batacağım. Şöyle göstereyim yakından. Bize bakan kısmı filo, karşıya bakan kısmı da blo. Biz bu sefer bize bakan kısmından batarak çalışacağız. O şekilde birleşim yapacağız. Şöyle hemen göstereyim. İlkine batıyorum. Ve karşısına gelene de batacağım. Şöyle en baştakine batıyorum. Ve bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar yanındakine batıyorum. Tek gözüne batıyorum. Bize bakan kısmına batıyorum. Ve karşıya batıyorum. Bu şekilde sık iğnelerimi oluşturuyorum. Evet, yarısına kadar sık iğne yaptım. Bu şekilde örmemin sebebi şöyle ters çevirdiğimde kötü bir görüntünün oluşmaması, şöyle devam şeklinin gelmiş olması. Bunun için tek gözden batarak filo şeklinde örerek yapıyorum. Evet, sıramın sonuna kadar geleyim. Evet, ben sıranın sonuna kadar sık iğne yaparak geldim. Bir zincir çektim ve ipimi biraz uzun bırakarak kesiyorum. Çünkü dikiş için biraz uzun ipe ihtiyacım var. Artık dikiş kısmına geçebiliriz. Şöyle göstereyim. Şöyle uç kısımlarından bir önden bir arkadan olacak şekilde şöyle geçiriyorum.
Bütün etrafını bu şekilde dolaşarak dikiyorum. En sona geldiğimde büzdüreceğim. Şöyle başa kadar geldim. Daha tersini çevirmedim. Bu şekilde dikiyorum ilk tarafı. Şöyle büzdürdüm. İpimi sabitleyip kesiyorum. Evet, artık tersini çevirebilirim. Yani düz tarafını çevirebilirim. Şöyle göstereyim. Bakın dikiş yerim hiç belli olmuyor. Artık içini elyafla doldurabilirim. Elyafı fazla çok doldurmanıza gerek yok. Zaten şöyle bölümleri oluşturdukça sert bir kıvam alacak. Evet. Bu kadar elyaf yeterli. Şimdi şuradan dikişime başlayacağım. Ondan önce ipimi sabitleyeyim. Şöyle altta uyguladığım şekilde tekrar böyle bir önden bir arkadan alarak şimdi ipimi sabitlemeden önce ortadan batarak diğer taraftan çıkıyorum. Şu bölümlerini oluşturacağız artık. Hemen karşısına gelecek şekilde yapayım. Eşit olsun bütün bölümleri. Evet, isteğe göre 4'e bölebilirsiniz. İsteğe göre şöyle 8'e bölebilirsiniz. Ben 8'e böleceğim.
Evet, şu şekilde 8 parçaya böldüm ve ipimi kestim. Şimdi dediğim gibi isterseniz çubuk tarçınınız varsa şöyle şuraya batırabilirsiniz. Birazcık daha boşluk bırakarak veya silikonla da yapıştırabilirsiniz. Batırılacak yeriniz yoksa, çok sıkı yapmışsanız benimki gibi. Ben şöyle bir tane sap örmüştüm. Onu da göstereyim size hemen. Sihirli halkanın içine 6 sık iğne yaparak başlıyorum sap için. 6 sıra boyunca düz bir şekilde örüyorum. Her yuvaya tek batarak 6 sıra boyunca bu şekilde devam edeceğim. Evet, 6 sıra şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. sıraya kadar geldim düz bir şekilde örerek. Şimdi artırmalarıma başlayacağım. Her yuvaya çift batıyorum ve sayımı 12'ye çıkartıyorum. Evet, 8. sıraya geldim. Bu sırada da her yuvaya çift batarak sayımı 24'e çıkartacağım. Yani şu düz kısmı oluşturacağım. Ondan sonra bitireceğim ve şöyle kabağımın orta yerine dikeceğim. Evet, sap kısmını da bitirdikten sonra bal kabağına diktim. Şöyle sabitledim. Evet, bu şirin bal kabağım bitmiş oldu. Aslında oldukça kolay bir tarif. Şöyle göstereyim. Şu üçünün ipi de aynı ip. Farklı bir ip kullanmadım. Şunun ipi farklıydı. Bu biraz daha küçük oldu. Aynı ip olduğu zaman şöyle büyükten küçüğe doğru sıralayabilirsiniz. Dekor olarak koyabilirsiniz. Evet, tekrar sayılarını söyleyeyim isterseniz. Bunda 12 zincir çektim. 10 tane tekli trabzan yaptım. Bunda 17 zincir çekerek 15 tekli trabzan yaptım. Bu son ördüğümüz, birlikte ördüğümüz ise 22 zincir çektim ve 20 tane tekli trabzan yaptım. Bu şekilde boyutları. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa, aklınıza takılan bir yer olursa bana yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.